Bottom, bottom.
Sarışın dedektifler. Üç sarışın dedektif olmak üzere polis merkezine başvurmuşlar. Yapılması gerekenler sınavları yöneten de komiser Kazım'mış. Komiser Kazım birinci kıza beş saniye boyunca bir klasörden çıkardığı resmi göstermiş ve söyle bakalım kızım demiş. Bu bir kanun kaçağının resmidir. Bu herifin bariz özelliği nedir? Bunu ilerleyen zamanlarda nasıl tanıyabilirsin? Kız şöyle bir durmuş ve çok kolay demiş, adam tek gözlü. Komiser Kazım resme bakmış ve kızım bu resim profilden, yani yandan çekilmiş. Tabi tek göz göreceksin demiş ve aynı resmi ikinci sarışına gösterip aynı soruyu sormuş ve bana bak diye eklemiş, doğru dürüst bakıp bir cevap ver demiş. İkinci sarışın bu adamı tanıyabilmek çok kolay demiş. Çünkü adamın tek kulağı var demiş. Komiser Kazım, kızım diye bağırmış. Bu resim profilden çekilmiş dedik ya. Adamın suratının öbür tarafını göremiyoruz. Bu nedenle kaç gözü kaç kulağı olduğunu asla bilemeyiz. Komiser üçüncü sarışına kızım lütfen akıllı ve düzgün bir cevap vermeye çalış, beni çıldırtmayın demiş. Bu adamın belirgin özelliği nedir? Bu adamı ileride nasıl tanıyabilirsin? Diye sormuş tekrar. Üçüncü sarışın. Bu adam lens takıyor diye cevap vermiş. Komiser Kazım şaşırmış. Şaşkınca resme bakmış lakin adamın lens takıp takmadığını bir türlü anlayamamış. Merak etmiş adamın dosyasını açıp okumuş, dosyadaki bilgiye göre gerçekten de lens takıyormuş. Komiser Kazım üçüncü sarışına hayranlık içinde. Aferin kızım demiş, doğru cevap vermişsin. Ama merak ettim bu kanun kaçağının lens taktığını resme bakarak nasıl bir anda anlayabildin? Sarışın hatun. Çok basit efendim demiş. Tek gözlü, tek kulaklı bir adamın gözlük takacak hali yok ya.